Ne olmuş sana ya? Şu bebeği alacağız zaten. Ön patisi yamuk. Bu burada yatıyor. Geçen gece, yani birkaç gece evvel şurada bir tanesi vefat etmişti zaten. Ama bunun da durumu iyi değil. Şu yukarıda da işte biz mama bırakıyorum. Orada bir araba var. İlk defa görüyorum orada arabayı. O arabayı şuradan ben çıkarken arabanın marşpiyeline zarar vermiştim. Herhalde şuradan geldi. Yol yapılma. Ama bu bebek iyi değil. Ve kafasında bunu da mı? Gel. Gel kuzum. Onu da alacağım. O da iyi değil. Siz burada ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Şimdi 4, 5, bir tane kafası delik olan vardı aldığımız 6. Bir tane o gün orada vefat eden vardı. Hem bunun 8 evladım vardı, 9 evladım vardı, hatırlayamıyorum bir türlü. Şimdi bir tane şurada yatmış kalkamayanı aldım bebek. Bir tane daha büyük bir bebek var. Bunun bebeği değil. Yaş mama vermeyi deneyeceğim bakalım. Böyle anne yol ortasında gezerse yavruları da normal. Vallahi o gün de söyledim, yani 3-4 gün evvel de söyledim. Bu yavruları buradan alamazsak bu yavruların hepsi tek tek ölecek. Bize geçici yer lazım. Bizim bakım evine alamıyorum. Yavruları ben bakım evinde yaşatamıyorum. En son 9 tane kanlı ishalden şu an bir tanesi yaşıyor. Gene ormandan kurtarmıştık. Su künkünün içinden kurtardığımız kangal melezi anne ve yavruları 9 tane. Bir tanesi yaşama tutundu. Ben bunları bakım evine alıp ölüm tehlikesiyle karşı karşıya getiremem. Yani yetişkinleri etkilemeyen bir virüs bebekleri etkiliyor, bebekleri öldürüyor. Bu yüzden öyle bir riske, öyle bir vebale giremem. Allah rızası için bir değil, gerekirse 6 insan evladı çıksın. Bahçelerinde yer alsınlar. Aşıları bittikten sonra biz tekrar geri alırız. Yani şunda bile uyuz başlamış. Yani şu ufacık bebekte bile uyuz başlamış. Vücudu hafif hafif artık kızarmaya başlıyor. Bir tanesini ben şimdi aldım bunun kardeşlerinden. Bir tane de büyük olanı aldım. Daha ne yapayım? Niye oraları yara? Ya anne ısırıyor ya da orada bir tane çoban melezi var. Ya da o ısırıyor. Zaten ben bu kafadaki yarayı gördüm. Bir de sağ göz biraz kapanmış. Boynunda da vardır muhtemelen. Bir de kötü kokuyor kerata. İltihap kokuyor yani.
Sen sol diyorum, sağ göz. Demin sol mu dedim, farkındayım. Sağ göz biraz kapalı. İltihap mı akıyor? Bakıyor zaten. O öbür bunun kardeşi olan hangi odada? Burada mı? O da taburcu dedi Hüseyin Bey. Yine biz distemper testini yapalım. Üçlü testini yapalım. Çünkü onda giardia mı vardı, korona mı vardı, bir şey vardı çünkü o kardeşte. Ve bu ondan bayağı ufak kalmış. Evet, sağ göz tam açılmıyor şu anda. İyi ki fark ettin onu ya. Boynunda var. Ensesinde var, kafasında var.
Çok yeni değiller abi, böyle şey yapmış. Kanlı
4-5 gün olmuş olabilir belki. Çünkü 3-4 gün evvel böyle bir şey yoktu hiçbirinde. Hala kuyruk sallıyorsun ya. Hala kuyruk sallıyorsun. Bu arada kardeşin senden ne derler, ters. O hala böyle sevdirmiyor, etmiyor triplerde. Sen öyle değilsin. Aman aman aman, kıyamam sana. Kıyamam sana, tamam.
Tamam.
Bir şey yok, bir şey yok. İlaç, ilaç. Daha dur, daha dur. Hiçbir şey yapılmadı daha. Eyvah eyvah eyvah. Çok cazgırız. Dur, dur, dur. Daha hiçbir şey yapılmadı. Bunlar olurken ne yaptın? Kaçmamışsın. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ördek pati maalesef. Herhalde bandaj takılacak patiye. Onun haricinde kan testleri yapılacak, hemogram testi yapılacak, distemper parvo testi yapılacak. Bu yavrumuza yapıldı. Bunun test sonuçlarını bekliyoruz. Enseden, kafadan, boynundan ısırılan yavrumuz. Hatta bir takipçi dostumuz alın diye çok rica etmişti. Umarım görür aldığımızı. Destek olacağını söylemişti. Ördek pati maalesef. Herhalde bandaj takılacak patiye. Onun haricinde kan testleri yapılacak, hemogram testi yapılacak, distemper parvo testi yapılacak. Bu yavrumuza yapıldı. Bunun test sonuçlarını bekliyoruz. Enseden, kafadan, boynundan ısırılan yavrumuz. Hatta bir takipçi dostumuz alın diye çok rica etmişti. Umarım görür aldığımızı. Destek olacağını söylemişti.
Bayağı bir pire geziyor. Orada da var değil mi? Hı hı. Abi o köpek belki de burada, orada ölen galiba bir ya da iki tane var. O da öldürmüş olabilir. Uyuz var, pire var. Kıyamam ben ya. Ha, bir kardeşleri kurtuldu da bunlar 5 kardeş daha var orada. Gurme mamaya bayıldık. Ya orada çok enteresan. Bunların yaşadığı yer çok ıssız bir yer. Orada bile yerde gurme mama gördüm biliyor musun? Biri geçerken herhalde bırakmış.
Abi
Görmüş bebeklerden birini.
böyle insanlar hala var mı?
Var var. Çok az. Ama var. Biraz nazlıyız. Hatta biraz fazla nazlıyız. Kanlı ishal için bu testin yapılması lazım maalesef. Yani kanlı ishal, korona ve giardia bu testle anlaşılıyor. Artı hemogram testi yapılacak. Artı 3 distemper testi yapılacak. Benim tahminim onda da çıkar giardia. Yani koronayla kanlı ishali bilmiyorum ama giardia çıkar tahminimce. Bir de ön patilerimiz de düzeldi mi 10 numara olacağız. Değil mi? Benim için öncelik tabii ki kan testleri ama patinin durumu iyi değil. Ördek pati şu anda. Normalde böyle durmaması lazım patinin. Buna standart aynı testler. Sen hala yemek mi yiyorsun? Kıyamam ya. Onda sadece korona giardia pozitifti. Distemper ve şeyi bekliyoruz. Bu evladın testi. Korkma korkma. Şimdi bu ufağımız bitiremedi hala mamayı. Kafa delik deşik, boynu delik deşik. Kan testleri çıktı. Giardia pozitif. Onun haricinde enfeksiyonu inanılmaz yüksek. Ya, okumuyor şu anda.
Evet. Özür dilerim, benim telefonda bir sorun var. 47 bine yaklaşmış bir enfeksiyon değeri var. Bu çok yüksek. Hematokriti 20 bine düşmüş. Nötrofili 35 bine çıkmış. Yani vücut bir şeyle savaşıyor diyor. İşte enfeksiyon yangı da olabilir tabii. Bunu veteriner daha iyi bilir ama iyileşen kardeşi ile durumu şu an aynı. Hatta onun enfeksiyonu daha düşüktü. Herhalde ondan biraz daha uzun kalacak klinikte gibi. Bu da çok zayıf. Orada su var, yemek var ama çok enteresan. Kafasından belli zayıflığı. Yüksek. Hüseyin Bey bandajla düzelmez demiş. Aşağıda ameliyatta kendisi. Biraz büyüdükten sonra ameliyat diyorlar. Eyvah eyvah ya. Bakalım test sonuçlarından ne çıkacak. Yani Hüseyin Bey'le tabii yüz yüze konuşmak lazım. Hüseyin Bey'in elle de muayene etmesi lazım. O röntgene göre şu anda yorumunu yaptı Hüseyin Bey. Bir de elle muayene ettiğinde bakalım ne diyecekler. Şurada değil mi yamukluk?
Evet abi.
Pardon. Ben bir fotoğraf çekelim. Hoca görecek. Bandajlık mı, ameliyatlık mı ona karar verecekler. Ama muhtemelen bandajla düzelecek durumda. Bu arada test sonuçlarını bekliyoruz. Şimdi Sarı ismini verdiğim evladın şurası ayrılmış, büyüme pili ayrılmış. Şimdi değil ama biraz zaman geçtikten sonra %100 ameliyat. Herhalde ameliyatta bu kemiği birleştiriyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum. Kan testleri genel olarak temiz. Herhalde uyuz başlangıcı olduğu için bir uyuz tedavisi yapılacak. Ama çok şükür kan testleri tertemiz bunun. Giardia korona hiçbir şey çıkmadı. Gençlik negatif, gençlik oluyor. Üçlü test oluyor. Kan ishal korona giardia. Bu da hemogram testi. Şu an için bunun sadece test masrafları ve uyuz tedavisi. İleride ameliyat olacakmış o bölgede.